Evet, böyle gidiyorlar, İngilizlere bilgiyi ulaştırıyorlar ve bir şekilde de e, amaçlarına ulaşıyorlar. Ama tabii bu şahısların e, sonları ne oluyor ya da örgüt neden bu kadar kısa ömürlü?
Evet.
Bunu anlatmanızı rica ediyorum. Bizimkiler ne zaman uyanıyorlar? Eyvah, aramızda casuslar var, bunlar kim?
İşte e, girişte bahsettiğimiz gibi işte on beşte kurulan örgüt e, bin dokuz yüz on yedi e, Eylül ayı e, civarında çökertiliyor. Bunun e, çökertilmesiyle alakalı tabii birkaç tane olay var. E, bu olaylardan en e, dikkat çeken ve e, gündeme getirilen husus bu güvercin e, meselesi malumunuz. Dedik ya e, burada bir kısım güvercinlerin ayağına pusulalar bağlanarak İngilizlere e, ulaştırılmaya çalışılıyor. E, fakat bu güvercinlerden birkaç tanesi e, bir gün kaybolur, e, geri gelmez. E, ve bu e, güvercinler o bölgedeki mıntıka e, komutanı var. Bir mıntıkanın komutanı, karakol komutanı. O da güvercin e, meraklısı. Onun e, beslediği güvercinlerin arasına e, karışıyor ve bu komutan, e, bu kitapta tam ismi ve yeri var. E, güvercinler arasında farklı bir güvercini görüyor. Merak ediyor ki benim güvercin değil bu, nereden geldi falan. E, alıp baktığında ayağına bir pusulanın e, bağlandığını e, görüyor. Pusulayı çözüyor, anlayamıyor tabii, şifrelenmiş. Daha sonra bunu bir şekilde e, İstanbul'a ulaştırıyor. Orada Alman istihbaratı ve bizim istihbaratçılar bu pusulayı çözüyorlar. Ve böylece e, artık o e, Tigranekov bölgesinde bir istihbarat e, faaliyetinin olduğu konusunda kanaat hasıl oluyor. Bu arada e, Nasara bölgesinde iki tane casus e, yakalanıyor yine aynı tarihlerde. E, bunlar karakola götürülüyor. E, orada e, bunlar daha sonra e, sorguya çekiliyor, konuşturuluyor ve orada e, bu isimler Sara'nın ismini veriyor e, bu iki kişi. E, dolayısıyla bu şekilde örgütle alakalı temel e, isimler ve e, nerede olduğu, nasıl bir yapıya sahip olduğu yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. E, bu arada Beyrut'ta hakeza bir kısım yine Yahudi istihbaratçılar e, bölgede e, yakalanıyor. Onlar da konuşturuluyor ve bu şekilde e, bin dokuz yüz on yedinin sonlarına doğru geldiğimizde Eylül ayı e, civarı örgüt e, bir şekilde deşifre ediliyor. İsimlere ulaşılıyor ve en son işte Sara'nın e, yakalanmasıyla alakalı o süreci e, herhalde anlatacağız, konuşacağız.
Evet evet, Sara ile ilgili dört gün boyunca işkenceye maruz kaldı.
Evet, evet. O
Sonunda işkencelere dayanamayarak intihar ettiği.
o konuda şöyle ben size söyleyeyim. E, Batılı kaynaklar ve Yahudi kaynaklar bu olayı bu şekilde anlatıyorlar. Hatta ben Alman e, kaynaklarında e, bu, bu konuyla ilgili bir, birkaç metne bakmıştım. Onlar da benzer şeyi söylüyor. Bir kısım İngiliz kaynakları da Sara e, işte köyünde yakaladıktan sonra sorguya götürülüyor. Dört gün boyunca tecavüz dahil her türlü e, ağır işkenceye tabi tutuluyor.
E, daha sonra sorgusunun yeterli yapılmadığına kanaat getirdikten sonra vermiyor.
Önce cevap vermiyor.
Evet, şey e, Şam'a e, gönderilmesine e, karar veriliyor. Fakat yola çıkmadan önce Sara e, evime gideyim, işte babamla vedalaşayım e, diye müsaade alıyor. Hı hı. Askerler daha sonra bunu evine kadar getiriyorlar. Sara daha sonra e, yatak odasına gidiyor. E, babasının kendisine doğum gününde kendisini koruması için bir de böyle bir mitoloji oluşturuyorlar. E, bir tüfek satın almıştı. O tüfeğiyle e, intihar ediyor ve e, orada ölüyor. Yani işkence görüyor, tecavüze uğruyor. Mağdur bir genç kadın daha sonra e, intihar ederek e, hayatına son veriyor. Fakat bizim e, Cevat Rıfat Atilhan e, dönemin işte bölgedeki istihbarat subayı bunu böyle anlatmıyor. Sara'nın ismini de e, vererek yakalandığını, daha sonra onun sorgusunun e, Şam'da yapılabilmesi için e, trenle gönderilmesini e, istiyor. Sara e, trene bindiriliyor. Tren e, kuzeye doğru yol alırken e, dağlık bir yerden e, geçiyor. O dağlık bölgeden geçerken bir şekilde o nöbetçi askerlerin herhalde dalgınlığından bir şekilde e, faydalanıyor ve konuşmama adına, e, Şam'a gitmeme adına kendisini trenden aşağı atılıyor ve cesedi bulunamıyor.
İstifade ediyor. Şey, tuvalete gitmek istemiş.
Evet.
Ee, müsaade almış. Tam yalnız kaldığı sırada kendini trenden aşağı atar.
Evet.
Yüksekten sivri kayalar üzerine düştüğü için de cesedi paramparça olur diye bir hikaye var.
Evet. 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 Böyle bir son e, anlatılıyor.
Evet.
Dolayısıyla hangisi kesin olarak doğru bilemeyeceğiz.
Hı hı.
Ee, Cevat Rıfat Atilhan'ın rivayetini esas kabul edersek bu şekilde hayatına son veriyor.
Evet.